Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni başlayanlar için Gear Raid'leri geçtiğimiz videonun aslında stage'ler için, stage 19'lar için diyeyim. Son videosundayız. Gear Raid 1 ve 2'yi halletmiştik. Genelde Volk haricinde full epic karakterlerle geçtik. Gear Raid 1 ve Gear Raid 2. Gear Raid 3 için de aynısını yapacağız. Stage 19 yine en çok zorlanılan stage'lerden. 18'den 19'a geçmek aslında en çok zorlayan. Onun dışında 19, 20 ve 21'in genelde geçiş tarzı aynı. Sadece daha çok, daha iyi statlı itemlere ihtiyacınız olduğu durumlar oluyor. Onun dışında geçme şeklinde bir farklılıkları olmuyor. Bunu tekrardan belirtmek istiyorum. Biz 19'da göstermiş olacağız şimdi sizlere. Takım bu şekilde olacak. Burada aslında Lunaria ve neydi bu karakterin adı? Eliza'nın hiçbir farkı yok bizim için. İkisi de aynı işlevi görüyor sadece. Epic Lord olarak range uzatmak için kullanıyoruz ikisini de. İkisini de kullanmayacağız. Sadece Lord olarak duracaklar. O yüzden sizde hangisi varsa işte Lunaria olabilir veya Eliza olabilir. Veya fark etmez. Legendary Lordlarından da olabilir. Araka'nız varsa mesela Araka kullanabilirsiniz. Iovar'ınız varsa Iovar kullanabilirsiniz. Burada tek amaç range'i uzatmak dediğim gibi Faction'dan dolayı. O yüzden burada şu iki karakterden hangisine sahipseniz burada onu kullanabilirsiniz. Bende ikisi vardı. Yani ikisinden birisini göstermek amacıyla sizlere böyle göstermiş oluyorum. İkisinin de Lord şeyi aynı. Sadece range'i uzatmak üzerine kullanılıyorlar. O yüzden sizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Yoksa ikisinden birisi yeterli oluyor sizlere. O yüzden ben Eliza'yı şimdilik çıkartacağım. Sadece size göstermek amaçlı olduğu için. Onun dışında neredeyse bütün karakterleri kullanacağız burada. Brienne aslında çok gerekli değil. Ama ufak bir damage yardımı sağlıyor bizlere. Onu da göstereceğim sizlere. Yine Maul kullanıyoruz. İtemleri ben de bu şekilde. Yine Kamet'in, önceki videolarda bahsettiğim Kamet'in itemi var üzerinde. Ama bu kadar iyi olmasına gerek yok. Daha kötü itemlerle bile geçebilirsiniz. Hatta kendi itemlerini giydireyim. Daha kötü itemleri var normalde kullandığım. Şu şekilde atağı biraz daha fazla ama crit damage'ı çok düşük. Bu şekilde normalde kullanıyorum ben Maul'u. Size de bu şekilde göstereyim. Yine Dolores'imiz var, Hollow'umuz var ve Laurel'imiz var. Bir de Dalin karakterimiz var. Rage değil, Cost yenilemek için. Siz bunun yerine Cyrene de kullanabilirsiniz. O da şöyle göstereyim Cyrene'i. Cyrene de aynı işi görür. Sadece bir seferlik cost yenilemek için kullanıyoruz ikisini de. Volkan'ın A1'i yine önemli. Laurel'in için veya diğer karakterler için. Başka buradaki en önemli karakterimiz Idril. Idril'e en iyi itemlerinizi giydirmeniz lazım. Önceki stage'lerde Maul için yaptığımız bu sefer Idril için yapacağız. Ben de Idril'le şu an böyle bir set giydirili. Statları gayet güzel. Ortalamanın üstünde bu arada. Sizler de Şöyle mesela Night Terror bir set de kullanabilirsiniz. Night Terror bir set bulayım. Mesela Eona'daki Night Terror setini alıp tekrar geçmeye deneyebiliriz. Brienne'in üzerindeki seti alabilirim. Şu anlık yine aynı işi görecektir. Hangisini alalım? Hangisinin statları daha kötü? Crit damage'ı daha fazla ama sanırım Eona'daki daha kötü. Eona'dakini alalım. Statlar bu şekilde. Şu an damage'ı yetmeyebilir. Emin değilim. Birlikte göreceğiz. Eğer damage yetmezse itemlerinde ufak bir değişikliğe gidebiliriz. Ama bu sizin karakter hesaplarınızda herhangi bir karakterde olabilecek düzeyde bir item seviyesi olduğunu söylemem lazım. Bu şekilde bile geçebilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi Maul itemleri kötü. Brienne itemini gösterdim zaten. Çok da bir esprisi yok. Saldırı hızı yüksek. Sadece crit damage'ı ortalama bir seviyede. Bu şekilde bir takımımız var. Bu arada hangi karakter? Brienne gitti buradan. Brienne'i tekrar alalım. Hiç bu arada Legendary karakterimiz yok. Normalde sizde olabilecek işte Hex olur, Silas olur, ne bileyim. Ya buradaki herhangi bir Piercer karakteri kullanabilirsiniz. Normalde Setram olur. Aynı işi göreceklerdir. Ben sadece en kolay yolda geçileceğini göstermek için bu şekilde giriyorum. Şimdi ilk önce Dalin veya Cyrene ile başlayacağız. Tabii bu aslında biraz Idril'in itemlerine göre değişir. Mesela Idril'in damage'ı yetmeyecekse Idril'le de başlanabilir buraya. Bakalım yetecek mi bizimki? Ona göre bir yol belirleriz kendimize. Ki yetecek gibi duruyor. Bu itemlerle bile yetecek. Ardından Dolores'e koyuyoruz arkasına. Sonrasında Dalin cost yenilediğinde Brienne'i koyuyoruz.
Hell awaits you, filth.
Ardından Hollow.
Alone is ready.
Idril'in ultisini basıyoruz. Kenardaki mobu temizliyor burada. Ardından biraz bekleyip Dolores'in ultisini basacağız. Şöyle basalım.
Serve you right.
Brienne'in ultisini basalım. Cost yeniledi yine Dalin. Maul'u koyuyoruz.
May my roots are whispering.
Laurel'i koyuyoruz. Koy çek yapıyoruz. Ardından Volka'yı koyuyoruz ki boss Volka'ya vursun. Yoksa Maul'a vurursa öldürme ihtimali var. Tekrardan ultileri geldi. Buradaki karakterlerin sol taraf Maul tek başına temizleyebiliyor. O yönden bir sıkıntınız yok. Laurel'in tekrar ultisini bastım. Temizledi gördüğünüz üzere kötü statlı itemlerle bile. Brienne'in ultisi geldi, yine basalım. Burada amacımız boss'u öldürmek artık.
Bu şekilde boss'u öldürdük. Boss'u öldürdükten sonra buradan Brienne'i kaldırabilirsiniz. Ardından Laurel'i şöyle koyun. Kaldırmanıza gerek yok artık. Rage basabilirsiniz ultisiyle. Hollow'la ve Laurel'le Rage basacağız. Bundan sonra Idril'e sadece. Ultisini sürekli açık tutmaya çalışıyoruz. Yani şu an mesela ultisinin açık olması lazım ki şu mobu kesebilelim Idril'in.
Another tree of life.
Şu an ultisi açık değil. O yüzden bir ultisini basıp Laurel'in kaldıracağım.
Are the are whispering. It is we dance.
Ultisi geldi. Tekrardan ultisini basalım. Sol tarafa Maul'un ultisini atıyoruz. Bütün mobları temizliyor gördüğünüz üzere. Sonrasında zaten bir mobumuz kalmadı. Şu sağ üstten çıkacak mobları yine Idril tek başına temizliyor olacak. Bu stage'de Idril'in itemlerine göre çok daha rahat geçilebilecek bir düzeyde. Diğer işte 19, 20 ve 21'in geçiş tarzı birebir aynı. Hiçbir farkları yok. Sadece Idril'in ne kadar iyi item olduğuna bağlı. Mesela bu stage için tekrar hatta 20 değil 21 için size göstereyim. Ne kadar fark ettiriyor Idril'in itemleri geçme aşamanızı. Oradan siz de bir kendinize şey yaparsınız. 21'e gelelim. Şuradan açık kapatalım. Brienne şey olsun, kalsın orada ve kimden almıştık bunu?
I hunt.
Eona'dan almıştık. Tekrar geri giydirelim.
My
Idril'in benim normalde kullandığım itemleri bunlar. Bunlarla deneyeceğim ki bunun üstünde daha iyi itemlerim var şu an. Ama siz de en iyi ihtimalle bunların olabileceğini düşünerek bunu söylüyorum. Şu an Idril'den daha iyi itemlerim var dediğim gibi ama onlar sizde biraz olmama şansı yüksek. Ben sadece hani çok işte şanslı olduğunuz durumlarda nasıl bir şey yapabilirsiniz onu göstermeye çalışıyorum. Maul'a tekrardan Kamet'in itemlerini giydireceğim. Damage'ı yetmemesi olması istemiyorum. Şuradan Kamet nerede? Burada. Bu arada normalde Kamet'in itemleri de çok iyi değil. Daha iyileri var dediğim gibi. Burada attack speed'li falan bir şey var. Normalde crit damage giydirmek çok daha iyi olur. Çünkü Maul'un ultisi biraz daha ne diyeyim, çarpanı yüksek bu ulti. O yüzden böyle daha iyi olma şansı var. Yine aynı takım birebir. Brienne itemlerini değiştirmedik. Sadece Idril ve Maul'un itemlerini değiştirdik. Bakalım damage'ları yetecek mi? Şimdi ilk önce yine Dalin'le başlıyoruz.
My course.
Idril'i koyduk.
Dance with me.
Burning hell awaits you, filth.
Brienne'in mesela şu an hasarı çok düşük kaldı ama dediğim gibi çok da problem değil. Zaten Idril hepsini temizlemeye yetecektir muhtemelen itemlerle.
Shall we dance?
Bir de önemli olan kısmı Idril'in Idril's Gaze artifact'i var.
Miss.
Onu kullanmanız önemli. Yoksa zırhları biraz yüksek olduğu için buradaki mobların damage'ı yetmeme ihtimali var.
Destiny is a pretty lie. Feel my rage. May roots are whis. It is folly to stay here in the. I'll serve you right.
Bakalım boss'a hasarımız yetecek mi? Normalde mobları kesmeye yetiyor ama boss'a yetecek mi ondan emin değilim. Birlikte görmüş olalım.
Bullseye! Feel my rage.
Şu mobun bir canı kaldı. Bu sıkıntı yaratabilir bizlere.
Destiny itself.
Bakalım göreceğiz.
Shall we dance? May Mother's you.
Yok, yaratmadı. Kestik. Güzel.
The mother tree is. It is folly to stay here in the open.
Yanlış ultiyi <laughs> bastım. Allah'tan basamadık.
Shall we feel my rage?
Boss'a sanki damage'ımız biraz az kalıyor. Burada Brienne'in itemlerini değiştirerek veya Volka yerine burada mesela Arrogance kullanarak damage yettirebilirsiniz diye tahmin ediyorum.
Destiny is a pretty lie.
Şu an sağ tarafı öldüremeyeceğiz. Bir Brienne'in itemlerini değiştirerek tekrar deneyelim.
We've defied.
Evet, bir Brienne'in itemlerine bir bakalım. Nasıl bir şey giydirebiliriz. Şöyle
Burning hell awaits you, filth.
itemleri aklımızda tutalım da. Çok da iyi olmayan ama biraz da iyi olan bir item. Bakalım. Şu olabilir mi mesela? Hata bir tık düşük ama Dolores'ten buff almayacak. Bu yüzden yüksek ataklı bir şey bulmayı tercih ederim. Yüksek atak. Düp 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 düp.
Eon'unki daha düşükmüş. Daha aşağıda daha iyi bir itemim yok şu anlık. O yüzden biraz yukarılardan bakacağız. Bu itemi alabiliriz sanki. Biraz daha yüksek hata var ve Infernal Roar seti. Artifact Shadow Gaze artı 10. Bunun artı 25'ini takacağım. Çünkü bunlar Legendary artifactler olduğu için artı 25'e basmak çok da zor değil açıkçası. O yüzden bunu takmayı tercih edeceğim şimdilik. Başka bir değişiklik yapmadan bir tekrar deneyelim bakalım. Şöyle.
My course. My aim is true. Dance with me. Burning hell awaits.
Bu sefer şöyle bir şey oldu. Dalin'de kullandığım bir tane artifact var benim. Yenilenen cost'u iki katına çıkarıyor. Bu %15'lik şans gerçekleşti ve Dalin 12 cost basmak yerine 24 cost bastı. O yüzden şu an daha fazla karakter koyma şansına sahibim. Ama bir tık geç koyacağım çünkü normal bir run olsun istiyorum. Hollow'u birkaç saniye sonra koyacağım. O yüzden
Bullseye! I'll serve you right.
şu an koyabilirim herhalde.
All is ready. Feel my rage. May the mother tree is life. It is folly to stay here in the open.
Maol'u ve Volka'yı da koyalım. Bakalım bu sefer damage'ımız yetecek mi? Eğer damage'ımız yetmezse bu sefer dizilimi değiştirip Dolores'i Brienne'e de buff verecek şekilde üst tarafa koyacağım. De öyle deneyeceğiz. Ama ne kadar zorlaştığını anlayabiliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. İtemleri değiştirmeme rağmen boss'un canı çok fazla.
May mother's roots strike up and take you. Fear the true. It is folly.
Sağ tarafı kesecek de aslında bir karakter alarak normalde dengeleyebilirdim bu durumu.
The queen shall. I'll. This dog. Bullseye!
Evet. Yine öldüremedik boss'u. O zaman şöyle yapacağız dediğim gibi. Bu sefer bir karakter daha ekleyeceğiz. Bu sefer sağ tarafı kestireceğiz. Bu karakter de Eliza'mız olacak. Epic Lord'umuz yani. Bakalım onun damage'ı yetecek mi? Şuradan Eliza'yı bulalım bir. Burada.
I will strike New arrow joins the quiver of fate.
Şöyle Sargak'tan bunu alalım. Bir de Infernal Roar seti almam lazım buna. Bunun atağı bir tık düşük. Bunu alabiliriz sanırım.
A new arrow joins the quiver of fate.
Başa alalım. Çok da farkı yok bu arada. Hiçbir farkı yok aslında da. Başka bir de bu sefer Dolores'i üst tarafı koyacağım. Bir de böyle deneyelim bakalım.
I know my course. My aim is
Direkt vuramayacak burada Laurel'imiz ama damage'ı yetecektir diye tahmin ediyorum yine de. Bunu yapmak için bu arada biraz daha iyi iteme sahip olmanız lazım dediğim gibi. Çünkü ilk başta Laurel dediğim gibi vuramayacak. Bu sefer ilk başta ultisini bastırmak için kullanalım Laurel'i.
May mother The doll is ready.
Aynen damage'ı yetti. Güzel.
Feel my destiny is a pretty lie from my own soul. Your queen has arrived. May shall we roots are with it is
Şimdi Eliza'nın kendiliğinden görünmezliği olduğu için bu tarafa rahatça koyabiliriz. Buradaki mobu zaten birlikte temizleyeceklerdir.
Shall we dance? This doll.
Bakalım üst taraftakilere damage yetecek mi?
No one really cheats. May mother fear the true. It is folly to stay here. I'll feel my rage.
Boss şu an Eliza'ya vuruyor çünkü Volkan'ımız ölmüş. Boss'u öldürdük. Aa, öldüremedik. Bir canı kaldı. Evet, yine yetiştiremedik damage'ı. Bir tık zorladı mesela. Eliza'yı biraz daha yüksek atak giydirsek belki öyle bir çözüm tekrardan olabilir.
A new arrow joins the quiver of fate.
Şöyle bir bakalım kimden alabiliriz. Sanki Nyx'in setini alsam olur.
A new arrow joins the quiver. I know my course. My aim is true. Dance with me. Burning hell awaits you, filth. The doll is
Bu sefer Laurel'i basmayacağım.
I'll serve you right.
Onun yerine şeyi koyalım.
This doll is outfitted for combat. May mother's the mother.
Şimdi basacağım.
Shall we dance?
Dalin'i kaybettik ama çok problem değil herhalde diye düşünüyorum. Biraz geç atalım.
Feel my rage. Destiny is a. Shall we dance? May roots are it is folly.
Şimdi Eliza'yı atabiliriz. Çünkü sağ taraftaki moblar geliyor.
Feel my rage.
Ah, Eliza yerine Laurel, Lunar, konuşamadım.
Shall we dance?
Lunaria atmışım. Lunaria miydi? Karakterin ismini de unuttum.
My enemy is destiny itself.
Tekrar denemek istiyorum. <clears throat> Geç attığım için tık sıkıntı oldu.
My aim is true. Dance with me. Burning hell awaits you. Shall we dance? May mother's roots strike up and take you. The doll is ready. Feel my rage. The mother tree, it is destiny is a pretty lie for naive. I'll serve you right. Your queen has arrived. Feel my rage. Shall we dance? My enemy is May fear the true. It is folly to stay here any. I've got an angle on them.
Bakalım şimdi.
Feel my bullseye. Shall we dance?
Sanki yine yetmiyor damage ama. Hadi.
No one.
Evet, yettirebildik damage'ı. Güzel. Sağ taraftaki mobları temizledik. Eliza'yı kaldırabiliriz.
May mother's roots are what it is. Shall we dance?
Bakalım bu sefer normal moblara damage'ımız yetiyor mu? Boss'a. Özellikle. Sanki oluyor gibi.
This doll is out. I've got an angle on them. I'll serve you right. Feel my May the mother tree. It is folly.
Evet. Sanırım Idril'in ultisini bastığımızda halletmiş olacağız. Evet. Yani 21 biraz daha zor oldu ama halledebildik. Birkaç çara iyi item lazım oldu ama siz 19'u geçtikten sonra yani 21'e kadar biraz farm atmanız gerekiyor açıkçası. En azından Infernal Roar seti veya işte Soulbound Arcana seti hazırlayana kadar biz hiç Lego kullanmadan, Lego karakter kullanmadan geçtik şu an bu stage'i ama siz eğer boss'un olduğu tarafa Brienne yerine mesela Sylas, Hex veya Setram gibi şampiyonlar kullanırsanız boss'u kesmeniz daha rahat olur. Böylece Idril'in ultisi sadece sağdaki ve soldaki mobları kesmeye kullanılır. Böylece sizin için stage daha kolay hale gelebilir. Ama biz full epiklerle geçtik. Yine de aklınıza soru işareti olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bu stage'de 19 ve 21 yaptık Gear Raid 3'te. Zaten aslında oyundaki en önemli Gear Raid diyebiliriz Gear Raid 3'e. Bu şekilde Idril, Brienne, Maol ve Eliza ile geçebilirsiniz bu stage'i diyebiliriz. Tabii biraz da iyi itemlere ihtiyacınız var açıkçası. Eğer full epic oynamak istiyorsanız, kendinizi zorlamak istiyorsanız bunlara ihtiyacınız var açıkçası ama Lego karakterlerle daha rahat geçebilirsiniz tabii ki diyelim. Ve bu guide'ın daha sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Umarım işinize yaramıştır.